Aynı cins moleküllerin birbirine uyguladığı çekim kuvvetine kohezyon, farklı cins moleküllerin birbirine uyguladığı çekim kuvvetine ise adezyon diyoruz. Yüzey gerilimi ise sıvının en dışında bulunan moleküllerin birbirine uyguladığı kohezyon kuvvetinden dolayı sıvının en dış kısmında bir zar oluşuyor. Daha doğrusu en dış kısmı bir zar gibi davranıyor. Buna yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey gerilimi sayesinde böcekler suyun üstünde batmadan yüzebiliyor. Belki fen deneylerinde görmüşsünüzdür. Ataç, jilet gibi maddeleri suyun üstüne yavaşça bıraktığımızda dibe batmıyor. Normalde öz kütleden biliyor olmanız lazım. Metallerin öz kütlesi sudan büyük olduğu için dibe batması lazım. Ama ataç, jilet yavaşça bırakıldığında yüzey gerilimini aşamadığı için, o zarı yırtamadığı için suyun dibine batmayacaktır. Ekstra örnek şunları da verebiliriz. Şekilde de görüldüğü gibi madeni para kenarlarında engel olmadığı halde dökülmemesinin sebebi o en dışta bulunan zardır. Ya da bir bardağı ağzına kadar doldurduğumuzda, taşma seviyesinden daha fazlasını doldurduğumuzda hala dökülmemesinin sebebi suyun en dışında bulunan yüzey gerilimi olacaktır. Peki biz suyu sıcaklığını arttırırsak yüzey gerilimi nasıl etkilenecektir? Suyun sıcaklığını arttırdığımızda madde genişleyeceği için, sıvı genişleyeceği için moleküller birbirinden uzaklaşır. Yani yoğunluğu azalır. Yoğunluğu azaldığı için ise yüzey gerilimi azalacaktır. Tuz, şeker gibi maddeler maddenin yoğunluğunu arttırdığı için yüzey gerilimini arttıracaktır. Deterjan, alkol gibi maddeler kohezyonu azaltan maddelerdir. Yüzey gerilimi de zaten kohezyondan dolayı meydana geliyor. Hatta örnek olarak şöyle verebiliriz. Biz kıyafetlerimizi genellikle, daha doğrusu sıcak suda ve deterjanlı suyla yıkıyoruz. Sebebi sıcak su suyun yüzey gerilimini azalttığı için, deterjan da aynı şekilde suyun ekstra yüzey gerilimini azalttığı için suyun kıyafetlere, kirlere daha iyi işlemesine yardımcı oluyor. Yani deterjan, alkol gibi maddeler yüzey gerilimini azaltan maddeler. Sıvıya ekstra bir basınç uyguladığımızda zarı parçaladığı için yüzey gerilimini azaltır. Sıvının yoğunluğu artarsa eğer moleküller birbirine yaklaşacağı için daha fazla çekecektir birbirini. Zar daha kuvvetli olacaktır. Bu yüzden yüzey gerilimi artar diyoruz. Yani sorumuzun cevabı yalnız 2 olacaktır. Yüzey gerilimini artarsa daha fazla suyu tutabilecektir madeni para.